Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Şehir dışından çok arkadaş mesaj yazdı nasıl yapıldığı için. Onlar için bir video çektim arkadaşlar. Bu Renault, mar-, Renault model araçların kaset çalarları arkadaşlar. Kaset çalar cihazı. Bu cihaza şu an U S B Bluetooth aux modelli bir cihaz takacağız. Takacağımız ürün şu arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim size. Takacağımız ürün bu arkadaşlar. Şu ürünü cihaza montajını yapacağız. Ve kaset çalarımızın kaset çalar özelliği kaybolacak. Yerine U S B, S D kart, aux ve Bluetooth özelliği olacak arkadaşlar. Bu şeyde modülde Bluetooth'tan konuşma da destekliyor. Arkadaşlar kanalımı, kanalıma abone olup paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Destekleriniz için minnettar kalırım arkadaşlar. Öncelikle radyomuzu söktük. Şimdi radyomuzu açalım arkadaşlar içine. Şurada tırnaklardan kaldırdığımız takdirde çok basit şekilde açılımı yapılıyor arkadaşlar. Şu şekilde üst kapağı çıkıyor. Üst kapağı çıkıyor arkadaşlar. Üst kapağını şöyle koyalım. İçerisinde kaset mekanizması var arkadaşlar. Şu dört tane vida ile kaset mekanizmasını alıyoruz bunun içinden. Çok basit bir şekilde kaset mekanizmasını da çıkardık arkadaşlar. İki adet soketi var mekanizmanın, sağında ve solunda kırmızı soketler. Bunları çekerek çıkarabiliyorsunuz. Daha sonra arkadan çektiğinizde şu düğmelere basıp çektiğinizde bu mekanizma kendini geri salıyor arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde mekanizma çıkıyor.
Şimdi bize bu sistemde lazım olacak bir parça var arkadaşlar. Mekanizmanın üstünden şu soketi kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle bu soketi aldık arkadaşlar mekanizma üzerinden. Teybi kandırırken bize gerekli olacak soket bu arkadaşlar. Bu teyplerde iki model çıkar. Biz şimdi hangi modelle karşılaştığımıza bakacağız. Evet arkadaşlar. Bizimki yeni nesil bir radyo, kasetçalar. Şuradaki entegre, ses entegresi arkadaşlar. Şöyle bakayım, ses entegresi. Şu da voltaj alacağımız yer arkadaşlar. Şimdi ben bağlantısını yapacağım. Ondan sonra size videoların arasına tam bağlantının yapıldığı yerin resmini koyacağım arkadaşlar. Oradan daha dikkatli bakacaksınız. Ya da bağlantısını yapıp ben size direkt cihazın üstünde hani videoda göstereyim arkadaşlar. Şimdi müsaade ederseniz ben hemen bağlantılarını gerçekleştireyim. Tabi bağlantıları yapmadan önce öncelikle şu cihazımızı yerleştirelim. Arkadaşlar cihazımızı yerleştireceğimiz yer burası. Kaset çalarımızı şu şekilde şu parçasını çıkarıyoruz. Şuradan. Buraya sığması için biraz kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Biz onu bir matkap sayesinde yapacağız arkadaşlar. Siz isterseniz bir değişik hani el aletlerinizle yapabilirsiniz. Benim bu daha kolayıma geliyor, basitime geliyor. Tekrar kırıldı ama siz tekrar kırmadan daha düzgün bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Yeri açtıktan sonra cihazımızın oturup oturmadığına bakacağız. Cihazımız çok güzel bir şekilde oturdu yerine arkadaşlar. Hani benim sadece bu tarafı kesmemin nedeni şu arkasındaki sokete yer açmaktı. Öbür tarafını zaten oturuyor cihaz. Şu şekilde arkadaşlar cihazımız oturacak. Şuradaki boşluğu da birazdan nasıl kapatacağımı göstereceğim size. Cihazımız buraya bu şekilde şu an için oturuyor. Cihazımızın yerini de ayarladık. Şimdi bağlantılarını yapalım arkadaşlar. Öncelikle şu entegrede iki tane yerimiz var arkadaşlar. Ses çıkışları. Bu yerleri biz entegre yerini kesiyoruz arkadaşlar. Gerek falçata yardımıyla, gerek bir sivri uçlu bir şeyle ya da matkap ucuyla Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde iki yerinde e, iletimini çıkardık oradan. Şimdi falçata ucuyla şasemizi de kazıdıktan sonra şurada Yerimizi lehime de alıştıralım. Yeri alıştırdık arkadaşlar. Hemen sağ, sol ve nötrü bağlayalım. Bu ucumuz sağ. Ee, ortak ucumuz şaseye veriyoruz. Ve solu da bu şekilde bağladık. Ses çıkışlarını bağladık arkadaşlar. Bu kablo radyo anteni için. Bu kabloyu radyo antenine bağlarsanız kırmızı radyoyu, cihazın üzerindeki radyo da aktif olarak çalışacak arkadaşlar. Şimdi ben size şu kablonun ayarlanmasını da göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, şöyle öncelikle şunları bir şunları bir ayıracağız arkadaşlar. Tek tek ayıralım bunları. Şöyle tek tek ayıralım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kırmızı taraf bir numara. Kırmızı taraf bir numara arkadaşlar. Öncelikle altı tane sayıp gerisini çıkarın. iki, dört, altı tane sayıp arkadaşlar geri kalanını kesin. Şurada bir altı tane kalsın sadece. Ondan sonra burada bizim kullanacağımız iki, üç, dört, altı. Şöyle biri de keselim. iki, üç, dört, beşi kullanmayacağız. beşi de keselim. altı.
Arkadaşlar iki ile altıyı, üç ile de dördü. iki ile altıyı, üç ile de dördü arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereceğim. üç, dört, iki ile de altı. Bunları birbirlerine kısa devre yapıyoruz arkadaşlar. Bunları birbirine kısa devre yapıp hemen uçlarını lehimleyelim. Kısa devre yapıp uçlarını lehimledikten sonra şöyle küçük kablo makaronuyla da şöyle izolesini yapalım arkadaşlar. Hemen daralan makaronla izolasyonunu da yaptık. Siz bantla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu müşterimizin bir cihazı olduğu için biz biraz hani özen göstermek zorundayız. Bu soketimizi aynı çıkardığımız gibi yerine takacağız arkadaşlar. Bunu şimdi takmayalım. Ses kablolarını yerine bağladık arkadaşlar. Şimdi power kablosunu bağlayacağız. Şimdi power kablosunu bağlayacağız dostlarım benim. Değerli takipçilerim. Şimdi arkadaşlar artısını biz biliyoruz arkadaşlar. Artısı şurada. Tekrar göstereceğim ben size. Şöyle yakından göstereyim. Şu diyotun başı. Şurası da olabilir arkadaşlar. Hemen şurası ilk lehim yeri de var. Göreceksiniz zaten. Daha dikkatli baktığınızda bağlantıda göreceksiniz yere. Şu artısı. Şu ikisinden biri eksi arkadaşlar. Ben hemen bakayım sağdaki mi soldaki mi?
Aynen arkadaşlar. Şu da eksiği buraya bağlıyorsunuz arkadaşlar. Hazır yeri var orada. Bunun artısını eksisini dikkatli bakın arkadaşlar. Soketi yerine takın. Ondan sonra cihazın üstünde zaten artı V C C ve G N D yazıyor. Hangisi bunda? Çizgisiz olan artısı arkadaşlar. Bu şekilde hani artıdan emin olun. Artıyı bağladık arkadaşlar. Eksisini de yerine bağlayalım şimdi hemen. Evet arkadaşlar, cihazın elektrik bağlantıları bitti arkadaşlar. Bu soketimizi de bu soketimizi de zaten hemen yerine takıyoruz. Bu şekilde. Az önce kasetin içinden çıkardığımız parça arkadaşlar. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Şu parçanın şu fazlalığını kesin. Şurada da göreceksiniz arkadaşlar. N R yazıyor. Şöyle göstereyim. Tabe N R. Tam bu N R'nin dibinden, tam bu N'nin sonundan arkadaşlar. Bunu kestiğiniz takdirde şu şekilde bunu kestiğiniz takdirde şu köşelerinden de hafiften böyle alın. Arkadaşlar bu şuraya cuk diye kapak gibi oturacak. Çok az bir şey daha alalım arkadaşlar. Şöyle bir milim kadar. Bu buraya cuk diye oturdu arkadaşlar. Köşelerini azıcık daha aldık mı Şuraya kapak gibi geldi arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem, bizim U S B modülümüzü şuraya bir oturtturacağız. Sağını solunu ayarlayarak son bağlantı vidalarını koyacağız arkadaşlar. Tam yerine ayarlayıp arkadaşlar şöyle bir ufaktan bir çizdik. Tam yerlerini işaretledik arkadaşlar. Parçamızı da deleceğiz. Parçamızı da deldik. Şimdi yerine koyuyoruz bunu da arkadaşlar. Şimdi vidalama işlemlerini yapacağız. Biraz daha basit olması için önce buradan kabloları takalım yerlerine. Ondan sonra yapıştıralım arkadaşlar. Önce power kablosunu taktık. Daha sonra ses kablosunu da yerine yerleştirdik mi? Şimdi bunun içinde arkadaşlar iki tane ufak vidalarımız var. Aynen şu vidalarımızdan Şu ufak vidalarımızdan buraya deldiğimiz yere sıkıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafı sıktık. Sol tarafı da şimdi sıkacağız. Biliyorsunuz önemli olan burada montajı arkadaşlar. Düzgün bir şekilde montaj yapıldığı takdirde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Aynı şekilde diğer tarafa da bir vida atacağız. Evet arkadaşlar, aynı şekilde karşıya da vidasını sıktık. Yerine oturdu arkadaşlar. Bunların iki adet zaten tıpası var. Bu vidaları bu şekilde tıpalarla kapatacağız arkadaşlar. Böyle vidalar görünmeyecek. Bu şekilde muntazam güzel bir tesisatı çektik arkadaşlar. Bağlantılarını yaptık. Kabloları tekrar kontrol edelim. Hiçbir sıkıntısı yok. Bunu kesebilirsiniz de arkadaşlar. Fazla hani sağda solda dolaşmasın diye kesebilirsiniz. Montajı bu şekilde arkadaşlar. Ben size tekrar yakından bir göstereyim bunu. Tam görün arkadaşlar siz de. Ses bağlantıları entegre burada arkadaşlar. Entegre burada. Ses entegresi.
Şöyle size hem şeyde de göstereyim. Bakın arkadaşlar, şu birinci bacaktan gelen yeri kestik. Sağı buraya bağladık. Şu bacaktan geleni de burada kestik. Buraya bağladık arkadaşlar. Şurası da şasesiydi zaten. Ortak ucunda nötrünü de buraya verdik. Şasesini de buraya verdik arkadaşlar. Sağ çıkış, sol çıkış ve nötr arkadaşlar. Şunları kestiğimiz için de direkt preamfiyi iptal ederek biz direkt girişi yapmış olduk, ses girişini. Voltaj yerine gelince de arkadaşlar, şunu sökeyim şuradan daha iyi görelim. Voltaj yeri de bu arkadaşlar. Şu artısı arkadaşlar, şuradan göreceksiniz şeyi, buraya hani uç geliyor. İster buraya da ister buraya da bağlısınız, aynı şey yani. Burada hazır lehimli yer varken buraya bağladık. Artısı şu arkadaşlar, on iki volt artı on iki volt. Buraya voltaj cihazı kaset moduna aldığınız zaman gelir sadece. O yüzden cihazı kaset moduna aldığınızda voltaj gelerek U S B player'ımız çalışacak. Şu da eksi arkadaşlar, şasesi yani. Hani siz daha değişik bir yerden de şase alırsınız ama şu sağlam bir şase. Hazır zaten olduğu için bunu kullanabilirsiniz. Şu az önce bağlandığımız e, kasetçaların soketi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olarak gidiyor. Bize ilk altısı gerekecek. Yani şuradan itibaren dört kabloyu kestik ilk başta gördüğünüz gibi. Birinci uç işimize yaramıyor arkadaşlar. İkinci uçla altıncı uç arkadaşlar. Yani iki, üç, dört, beş, altı. Şu ikinci uçla altıncı ucu birbirine kısa devre yapıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü uçla dördüncü ucu da birbirine kısa devre yapıyorsunuz. Bu sefer hani siz kaset moduna aldığınızda cihazın içinde kaset varmış gibi cihaz e, motoru döndürmeye başlıyor. Motor dönmeye başladığı için de buradan voltaj geliyor motora. E, cihaz kaset var gibi o kaset çalar e, çalışıyor modunda oluyor ama siz M P üç player'dan sese entegreye ses girdiğiniz için M P üç player'ın sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Hani bağlantı bu kadar kolay. Hani biraz işçilik istiyor sadece. Şu şekilde. Bu teyplerin bir iki modeli de var arkadaşlar. Ee, ilerleyen şeylerde ben diğer modeli de size e, videosunu çekip atacağım. Hani sistem aynı ama sadece ses entegresi değişik olduğu için başka şekilde bağlantı oluyor. Diğer voltaj bağlantıları aynı arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi <clears throat> kanalıma abone olursanız çok memnun kalırım arkadaşlar.
Bu gibi videoların devamını çekmem için destek olursanız mutlu olurum. Cihazımız bu şekilde. Direkt araca takacaksınız. Search kısmından kaset çaları aldığınızda arkadaşlar cihaz çalışacak. Radyoya aldığınızda da cihaz kapanıp siz normal teybin radyosunu dinleyebileceksiniz arkadaşlar. Bu kadar, hani kullanımı da basit. Ben şimdi eğer şey yapabilirsem, vakit bulabilirsem araç üzerinde de size videonun sonuna ekleyeceğim onu arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler dilerim. Evet arkadaşlar, araca teybimizi taktık. Şimdi ben kısaca size nasıl çalıştığını göstereyim. Teybi taktık. Şifresine girdik. Search tuşundan şu an radyo aracın kendi radyosu. Kaset modunu aldığınızda cihazımız çalışıyor. Bluetooth aramasına geldi. Telefonumuz Bluetooth'la bağlandı şu an. Bir şarkı çalalım, sesi duyun. Şu an Bluetooth'tan çalıyor arkadaşlar. Koldan sesi kısma, açma hepsi çalışıyor arkadaşlar. Şarkıları buradan da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Telefonun üzerinden de direkt şarkılar değişiyor Bluetooth bağlantısındayken. Tekrar hani başka radyoya aldığımızda ya da kapattığımızda modülümüz kapanıyor arkadaşlar. Bu şekilde cihazın çalışmasını da göstermiş bulundum.